Kanaat tükenmez hazinedir. Bu hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz artık dünyanın başına iyice dert olduğu anlaşılan üretim ve tüketim çılgınlığının manevi ilacı olarak kanaatkarlığı insanlığa hatırlatıyor. Kanaat, insanın elinde olandan hoşnut olması, fazlasına tamah etmeme, kısmetine razı olma halidir. İnsanların istekleri ne kadar sınırsız olsa da yaşayabilmek için ihtiyacı olan şeyler gerçekten pek azdır. Sahip olmada ve tüketmede ihtiyaç ölçüsünü gözden kaçıran, dünyanın geçici tat ve zenginliklerine tutkun, hırs sahibi kişi ne kadar zengin olursa olsun asla doygunluğa erişemez. Görünürde zenginleşse de ruhen adeta dilencidir. Oysa kanaatkar insan sürekli bir doygunluk hali içinde adeta bütün dünya onunmuş gibi mutlu ve huzurludur. Günümüzde sahip olma ve tüketme hırsının bir tür psikolojik tükenmeye yol açtığı ifade edilmektedir. Diğer taraftan dünyamızın sınırlı kaynaklarının insanlığın tutulduğu bu hastalık sebebiyle tehlikede olduğu tabi dengelerin bozulduğu da bilinmektedir. Dolayısıyla bu hadisi şerifin işaret ettiği mana bugün belki her zamankinden daha büyük bir önem arz etmektedir.